Mustafa abi sesi kısık. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Niye silah yok orada? Millet çatışmaya gidiyor.
Düş Allah'ın belası düş. Sağda ya devam ya.
Neyse beraber oynayalım bak.
Watch out!
Lan mermi bitti lan. Lan mermi bitti lan, vurun şunu.
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Oğlum kaç kişi var burada? Lan vurun lan şunu. Bir tane de burada var.
Watch out!
Şey Selo. Bunun arkasında.
Göklerde kartal gibiydi.
Lan mermi bitti ya.
Arkaya adam atladı.
Abi kit bırak.
Gelin beraber hadi.
Bunu ben ya.
Sen buralara nereden girdin?
Ay maşallah.
Adamlar aşağı için abi, havada gideyim.
Abi çok pit var ya. Niye böyle ya? Pit var ya.
Help!
Aha.
Help!
Dayan dayan dayan.
Eyvah pompalı.
Bu bey de önümüzde.
Bunun içinde pusuyor. Gelsene abi.
Bekle. Devam et.
Ya nerede pusuyor bu? Yukarıda.
Önümde.
Can basayım abi. 1v4 yapmış ya. Helal olsun lan Sofi. Sasuke'yi vurdun ha.
Sasuke'nin de 21.
Ve en arkada gördüm adamı böyle.
Yok mu ona bir Hacı Bekir?
Nereye tarayı la?
Çalma lan, çalma lan.
Nerede bu adam lan?
Orada ben bir kek vurdum ama.
Çaldı ya, çaldı ya.
Kim çaldı lan?
Bu mu çaldı? Onu vurdum ya ben Sofi.
Vur, sen vurmadan önce çaldı.
Bu beyde iyi adam var abi, gidelim mi?
Vallahi.
Hı.
Gidelim şey alalım ya. Ortaya alalım gidelim.
Göremiyorum. Bekle abi. Bir şey.
Burada ayak sesi geldi ama.
Ne haber bebeğim? Melina. Aşkım.
Ne?
Oğlum. Kurtarmaya gitti. Canavar. Canavar mı vurdu?
Canavar gitti de mit yan.
Canavar mı?
Aha. Mit yanıyor.
Watch out!
Adam var orada.
O mitteki adamlar nerede ya?
Dikkat et bak. 3 numara kim?
Bak bir tane araba var bak. Şu araba bak.
Watch out!
Aa, uçak sahibi.
Uçalım mı? Nereye uçuyorsun Ramazan abi? Yavaş.
Ya burada.
Önümüz abi, önümüz, önümüz.
Abi şu arka tarafta da var bak. Sıkıntı.
Aynen mit de var.
Nerede bu?
Önümüz de vardı.
İki baygın.
Ha.
Çektiniz mi abi kimleri?
I got supplies. Form up on me.
Burada da var. Burada.
Yakın mı? Ha, senior burada.
Yakın yakın.
Lan ne?
Tepeye oynuyorum ben.
Vurun abi vurun.
Burayı da oynadım ben.
Ramazan abi devam et.
Watch out.
Kapattı abi.
Nerede Mustafa abi, adamı göremedim ben ama.
Ha.
Abi burada da vardı.
Watch out.
Bir de arkamda vardı.
Değil,
Abi şu zalim olarak evet.
değil benim dediğim ya. Senior var bir tane.
Ama neredesin?
Pardon ben sana kaç kere vuracağım oğlum ya.
Hemen yanındayım.
Burada bu evlerde de adam var ya.
Bak yanmaya bak.
Ya canı al bana. Vurdu lan mı la? Kim vurdu onu?
Help.
Bro var.
Şeyin arkasında ya. Orada yatıyor ya adam. Yok hayır önünde ya.
Ya Ramazan abi nasıl görmüyor? Ramazan abi.
Önünde taşın orada.
Ben kaldırmaya gidiyorum.
Vallahi göremiyorum.
I'm recalling a teammate.
Kaldırmıyor. Ha bu piç ya.
Thanks.
Arkadaşlar.
Biraz dalga geçtim ama.
Abi,
Right'tayız.
pardon. Pardon. Abi saçma sapan işte.
Kurtarayım mı lan?
Kurtardım ya.
Geldi geldi. Dönemedim ya.
Mid yanıyordu ha en son. Önümüzdeler ama nerede?
Düş artık be düş.
Hadi mitin ortasında da var.
Taşın arkasında.
Watch out.
Kurtarması var mıydı onun?
Mitin içinden de sıkıyordu ama nereden sıktı göremedim.
Help.
Yok ya midden çıkmış.
Kim vurdu lan Mustafa abi?
Alana düştüm.
Ne diyorsun sen ya?
Kaldırıyor mu kendini?
Kaldırıyorum.
Kaldırıyor.
Başka var mı adam? Nerede bu?
Uç uç.
Yine düşeceğim. Tabii neredesin?
Uç.
Help.
Lan bir kişi varmış ya. Bir kişi varmış.
Sana yavrum sana.
Kime mi yok?
Adam burada galiba ama.
Eyvah. Yine öldüm.
<laughs>
Kendini oyun alanına bıraktı ya la.
Oy oy.